Tamam mı? Mikrofonu sessiz olalım.
Benim adım Mustafa. 1881'de Selanik'te çiçek gibi bir kadın beni dünyaya getirdi. O kadının adı Zübeyde Hanım'dı.
Benim adım Zübeyde, Mustafa'nın annesiyim. Büyük taarruz öncesi oğluma mektup yazmıştım. Sen cepheye gidersin. Benim yüreğim bunu bilir. Senin için dua ediyorum bil ve de Mustafa. Zaferi ele almadan dönme. Ben seni beklemeyi bilirim. Benim adım Mustafa. Babam Ali Rıza Efendi. Ben 9 yaşındayken vefat etti.
Benim adım Ali Rıza Efendi. Mustafa'nın babasıyım. O 9 yaşındayken vefat ettim. Ama onun sayesinde hep yaşıyorum. Benim adım Mustafa. Makbule adında bir kız kardeşim var benim.
Benim adım Makbule. Mustafa'nın kız kardeşiyim. Bilin ki Mustafa Kemal yalnızca milletini sevmişti. Milleti de onu.
Benim adım Mustafa. Kemal ismini öğretmenim Yüzbaşı Mustafa Efendi vermişti bana.
Ben Yüzbaşı Mustafa Efendi. Mustafa'ya bilgi ve erdem bakımında eksiksiz anlamına gelen Kemal ismini vermiştim. Çünkü o eksiksizdi.
Benim adım Mustafa. Binbaşı Mustafa. 1911'de Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katıldım ve Türk'ün Kurtuluş Destanı başladı.
Benim adım Mustafa. Yüzbaşı Mustafa Kemal. Başkomutan Mustafa Kemal. Memleketin dört bir yanında.
Çanakkale, Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas, Antep, Afyon, İzmir.
Ankara,
Kurtulduk.
Kurtulduk. Benim adım Mustafa.
Cumhurbaşkanı Mustafa.
Benim adım Mustafa.
Baş öğretmen Mustafa.
Benim adım Mustafa.
Matematikçi Mustafa.
Benim adım Mustafa. Kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkı getiren Mustafa. Benim adım Mustafa.
İnkılapçı, ilerlemeci, yenilikçi Mustafa.
Benim adım Mustafa.
10 Kasım 1938'de hayatta gözlerimi kapadığımı düşünüyorsunuz. Aldanıyorsunuz. Ben ölümsüzüm.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Bir adam var. Kalbi sadece vatan için atmış bir adam.
Öyle bir adam ki tarihin akışını değiştirmiş.
Ve milletinin de kötü talihini. Bir adam var. Cepheden cepheye koşarken 3397 kitap okumuş.
Öyle bir adam ki dünyanın baş öğretmen sıfatlı tek lideri. Bir adam var. Dil bilimci, tarihçi, antropolog, sosyolog, yazar, asker ve devlet adamı. Hepsi tek bir adam. Öyle bir adam ki bir kıvılcımdan yepyeni bir ulus çıkarmış.
Bir adam var ki unutulmaz. Türkiye Cumhuriyeti kadar büyük bir eser bırakmış. Kimi düşünüyorsunuz efendiler?
Mustafa Kemal'i!
Kimi düşünüyorsunuz efendiler?
Mustafa Kemal'i!
Kimi düşünüyorsunuz efendiler?
Mustafa Kemal'i düşünüyoruz.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasında dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum.